Omuz çıkıkları nasıl oluşur?
Omuz çıkıkları en sık travma ile oluşur. Bu omuz üzerine düşme olabilir, omuza gelen direkt bir darbe olabilir veya kolu çekiştirilecek bir durumla ortaya çıkan omuz eklemi çıkığı en sık çıkıklardandır. Aslında vücuttaki en sık çıkan eklem de omuzdur. Niye? Omuz eklemi vücudun en hareketli eklemidir. Ve eklem yapısı gereği kemiklerdeki uyumdan daha çok kas dokusu ve bağ dokusunun uyumuyla yerinde durur. Onun için hasarlanması daha kolaydır. Bir numaralı omuz çıkığı sebebi travmadır. İkinci sık olarak habitüel dediğimiz bazı insanların dokuları çok esnektir. Bunlar kolayca yerinden çıkar. Hatta bazı hastalarımız kendisi omuzunu yerinden çıkarabiliyor ve tekrar kendisi omuzunu yerine koyabiliyor. Bu çıkıklar habitüel dediğimiz aslında dokunun yapısından kaynaklı, esnekliğinden kaynaklı çıkıklardır. Bizim asıl ilgili alanımız travmatik çıkıklardır. Omuz iki yöne çıkabilir. Ya öne, aşağıya ya da arkaya. 10 çıkığın 9'u öne doğru çıkıktır. Ancak bir tanesi arkaya doğru çıkıklar olur. Onlar da epilepsi krizlerine bağlı veya elektrik çarpmalarına bağlı ortaya çıkar. Ama asıl ve en çok gördüğümüz çıkıklar öne doğru olan çıkıklardır.